Herkese merhaba. Ben Rabia. Neden Bahsediyorsun podcast'imin 4. bölümüne hoş geldiniz. Bugün benim için hayatım boyunca çok sancısını çektiğim bir konuyla ilgili konuşmak istiyorum. Başlıktan anladığınız üzere mükemmeliyetçilikten bahsedeceğim. Gerçekten insanın hayatını cehenneme çevirebilecek olan bu iğrenç alışkanlık. Yani şu an açıkçası mükemmeliyetçi olmayı bırakmaya çalıştığım bir dönemdeyim ve bence bunda başarılı olduğumu düşünüyorum. Çünkü artık gerçekten ciddi adımlar atmaya çalışıyorum. Bir şey kusurlu olabilir ama en azından elinizde bir şey olur. Biraz bahsedeceğim mükemmelliyetçiliğim nasıldı, beni hangi noktaya getirdi, ondan konuşmak istiyorum. Ben kendimi bildim bileli bir şeyleri yaparken böyle üretmekle alakalı ki böyle çok aslında küçüklükten beri olan bir şey benimle birlikte bu. Sürekli yazı yazardım ve onları böyle kağıtlara yazıp, resim çizip, işte yapıştırıp kitap haline getirirdim. O zaman tabii ki nasıl olduğunu çok önemsemiyorsunuz. İyi bir ürün mü yoksa çok harika mı, masterpiece mi, bunu önemsemiyorsunuz, yapıyorsunuz çünkü çocuksunuz. Sonra büyüdüm, liseye geldim. O dönemlerde hep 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 yazdım. Böyle yeni kurgularla, hikayelerle, şiirlerle, makalelerle iç içeydim. Deli gibi üretiyordum. Liseye giderken dersim 8'deydi ve evime yakın da okulum. Ve ben 4'te uyanıyordum sabah. 4'te uyanıp kurgumun üstüne çalışıyordum. Hikaye falan yazıyordum. O kadar verimli ve üretken geçirdiğim dönemlerimde. Sabahlara kadar makale yazıyordum ve harçlığımı çıkartıyordum sonrasında. Yani şaka yapmıyorum. 5-6'da uyuyup sonra okul için kalkıp hazırlandığımı biliyorum bir iki saat uyuyup. Gerçekten çok üretken ve verimliydim. O zaman da bu arada sosyal medya vardı. Yok değildi. O zaman Facebook'u daha çok aktif olarak kullanıyorduk. Tabii ki yine YouTube falan vardı ve onları yine aktif olarak kullanıyordum ama bunlar hiçbir zaman benim üretkenliğimden götürmüyordu. Ve ben hangi noktada tam olarak bunun bittiğini bilmiyorum. Korkunç bir tembelliğe evrildi. Belki iş hayatına, evet ya iş hayatına atıldıktan sonra olabilir. İş hayatıdır diyeceksiniz ama liseden mezun olduktan sonra ben hemen üniversiteye gitmedim. Bir yıl mezuna kaldım ve hemen mezun oldum. Haziran'da işe başladım. Yani o kadar hızlı bir işe giriş oldu benim için. Haziran'da işe başladım. 1,5 yıl çalıştım ve pandemi falan girdi araya zaten o süreçte. Sonra da üniversiteye gittim. Online olduğu dönemde part çalıştım falan. Sonra <clears throat> taşındım tabii ki Eskişehir'e, üniversitemin olduğu şehre taşındım. Okullar falan açıldı, yaz geldi. Hani birkaç aylak aydan sonra böyle Eskişehir'de. Sonra tekrar ben aynı yerde çalışmaya başladım. Eskişehir ayağında. Ve bu arada bahsettiğim iş hizmet sektöründe bir yer. Aslında bir gün bu koca şirketlerin nasıl emek sömürüsü yaptığı ile ilgili de <laughs> konuşmak istiyorum. Bunu not alayım defterime. Bu konuda söyleyecek çok şeyim var. Çünkü ben o şirkete, bu bahsettiğim büyük kozmetik zincirlerinin birinde çalıştım. 4 yıl. İşte bir kısmı İstanbul'da, bir kısmı Eskişehir'de olmak üzere yöneticilik de yaptım. Sonra şeyi fark ettim. Geçen bölümde de bahsetmiştim. İşte geçen yıl dediğim aslında 2023'te istifa ettim zaten. 2023 Mayıs'ta istifa ettim. Çok uzun bir tarih değil yani. <laughs> 1,5 yıl öncesi. Ve ben o dönem şeyi fark ettim. Ben ne yapıyorum ya dedim. 4 yıldır buradayım. 2 yıllık okulum bitmiş. Hala Eskişehir'deyim. Çalışmaya devam ediyorum. Ve elimde hiçbir şey yok. Çalıştığım, parayla somut olarak aldığım hiçbir şey yok. Çünkü o paralar hep böyle ev sahipleri yüzünden değiştirdiğim evlere falan gitmiş. Çalışıyorum ama boşa yani. Tamamıyla havaya giden bir para. Ve sonra işte geçen bölümde yine bahsettiğim hayallerimi hatırladım. Dedim bu değil. Ben bunu istemiyorum. Haftada 45-60 saat çalışıp gençlik hayatımı bir hiç uğruna harcamak istemiyorum. Haftada bir gün iznim vardı. Ve bir gün full çalışıyordum. Sabah 12 saat çalışıyordum bir gün. Korkunç şartlar altında asgari ücret alıyordum bu arada. Neyse, korkunç dönemlerde ama bu çok çok başka konu. Ben işte şeyi fark ettim. Benim çok büyük hayallerim vardı. Ben okuyup büyük bir insan olacaktım. Ben sanatçı olacaktım falan. Tabii ki hala içten içe istiyordum ama bütün bu kaosun içerisinde çok bastırdım kendimi. Aşırı bastırdım ve o şekilde yoğun bir iş temposunda kesinlikle bir şey üretemiyorsunuz. Boş kalan vakitlerimde sadece yatıyordum. İzin günlerimde sadece dinleniyordum. Gerçekten hiçbir şey yapmıyordum. Film izlemekten, kitap okumaktan dahi acizdim. O kadar korkunç bir tempoda çalışıyordum. Bu arada normal mesai saatleriniz var. Çalışıyorsunuz ama harici mesaiye kalıyorduk. Gece çalışmaları oluyordu. Sabah erken gidiyorsun çünkü tüm etiketlerin değişmesi gerekiyor. Her hafta osuruktan kampanya yapıyorlardı. Bunu da benim eski bir yöneticim söylemişti. Yok zart kampanyası, zurt kampanyası, her gün etiket değiştiriyordu. Biz emekçiler her gün o saatleri verip bir şekilde geri alıyorsun tabii ki ama yine de bayağı 2-3 ay biriktiriyorsun o saatleri. Sonra yöneticine yalvarıyorsun, ne olur bana artık bu saatlerimi geri verin. Ve bu bahsettiğim her şeyi podcast'imi dinleyen çok sevgili canım dostumun bunu anladığını çok iyi biliyorum ve sana sevgilerimi iletiyorum. Bu şekilde bir tempom varken işte kendime gelmem gerekti dedim. Yok, bu böyle olmayacak ve ben sonra istifa ettim. İstifa ettiğimde de böyle hiç önümde bir planım yoktu açıkçası, ne yalan söyleyeyim. <laughs> Sadece istifa ettim. O dönemde ablamın bir saat satıyordu ablam. Instagram üzerinden bir kadın girişimci olarak. Dedim tamam, ona destek ederim, ona çekim yaparız. Sonra vergiler yükselince <laughs> Bunların hepsini konuştuk sanki gibi hissediyorum. Vergiler yükselince ablamın da giderleri yükseldiği için ve fiyatları arttırmak zorunda olduğu için ablam şirket kapanışını verdi ve işsiz kaldım, tamam. <laughs> Çok komik. Neyse, 6 ay falan işsiz kaldım bu arada ve hayatımın en zor dönemlerinden biriydi. Çünkü yıllar boyunca aylık sabit bir gelire alıştıktan sonra ne kadar ömrünüzden ve mentalinizden götürmüş olsa da tabii ki aylık sabit bir gelirin yerini hiçbir şey tutmuyor. İğrenç bir dönemdi. Ve sonra ben bir şeyler yapmak hep istedim hayatım boyunca böyle. Sonra ben sinemayı tamamlamak istiyordum ön lisansımı ve kazandım o yıl, istifa ettiğim yıl ve çok mutlu oldum kazandığım için. Sonra tekrar işe girdim. Bu sefer hayatımda ilk kez garsonluk yapmaya başladım. Sommelier oldum hatta ve şaraplarla ilgili çok fazla şey öğrendim. Neyse, böyle işte hep çalıştım ben kısacası. Hep çalıştım liseden sonra. Hiç çalışmadığım bir dönem olmadı. Bu dönemde hiçbir şey üretemiyorsunuz tabii ki ve ben işte sürekli iş yapacaksam harika olsun, mükemmel olsun. Eğer o iş iyi olmayacaksa ben o işi yapmam daha iyi falan, böyle kötü işlerin altına kendi ismimi yazsın istemiyordum. Zaten sinema okurken proje yapıyorsun ister istemez ve 6-7 kişilik ekibiniz varsa ve kalan 6 arkadaşınız sadece geçme notunu önemsiyorsa siz yüksek ortalama hedeflerken yapabileceğiniz bir şey kalmıyor yani. O boktan projenin altında isminiz yazıyor. Neyse ya, yazmak istediğim senaryolar var. Senaryo yazmayı biliyorum. Eğitimini almışım. Ya hiçbir şey bilmesem bile açıp YouTube'dan öğrenebilirim. Sonra neyse işte podcast çekmek istiyorum. Podcast çekme de bu Mayıs ayında falan karar verdim. Sonra gittim partnerime yazdım. Dedim ki ya ben galiba podcast yapmak istiyorum. O da bana dedi ki harika olur biliyor musun, ben de sana bunu söyleyecektim podcast yapmalısın diye dedi. Beni dinlemeyi en çok seven insan o sanıyorum ki. Sonra düşünün kaç yıl, kaç yıl değil kaç ay olmuş. Çok uzun bir süre oldu benim podcast yapmaya karar vermek ve podcast yapmaya başlamam arasında çok uzun bir zaman var. Neden biliyor musunuz? Ben aslında bölümleri de kaydettim. Influencer bölümü ben onu Temmuz'da kaydettim. Niye yayınlamadım biliyor musunuz? İstediğim gibi bir podcast kapağı yapamadığım için aylardır ben yayınlamadım hiçbir şey. Başka bir şey falan da kaydetmedim. Sürekli oturuyorum böyle. Diyorum nasıl olsun? Bazı şeyleri yapıyorum. Böyle içime bir türlü sindiremedim. Sonra itiraf ediyorum. Bu bir itiraf podcast'imle ilgili. En son bir video izledim YouTube'da. Böyle bana çok benzer birisi bir video paylaşmış. Artık o da yeter demiş. Artık mükemmelliyetçiyi bırakacağım ve şu an kaydedeceğim bir video demiş. Kaydetmiş. Kendisi Özge'ydi. Kaydetmiş. Dijital Günlüğüme hoş geldiniz. Onun videosunu izledim.
Videosunun ortasında diyor ki gidin şu an ve yarım bıraktığınız şey yapın. Tam onu orada bıraktım ve gittim. Ve ChatGPT'ye yardım istedim. Böyle böyle dedim, beni artık çok tanıyorsun. Böyle böyle bir podcast fikrim var. Lütfen dedim bana bir kapak yap. Bunu yaptı şu an günceldeki kapağımızı ve ben çok beğendim. Bence çok güzel bir kapak ve kapağım hazır olduktan sonra ben ilk bölümü yayınladım. Ve çok mutluyum. Şu an 4. bölümü kaydediyorum ve kaydedecek daha çok fikrim var. Not aldım. Hepsini kaydedeceğim. Bu şekilde artık adım attım. Hatta ilk bölüm attığımda onu editlememiştim bile. Bir sürü ses hatası da vardı. Ama onu güncelledim. Editledim tabii ki. Öyle sürekli bir şeyleri hep şu an iyi yapamam, şu an bunu iyi yapacak seviyede değilim diyerek erteledim. Bir de bu arada ne çok etkiledi beni biliyor musunuz? Ben Oblomov'u okumaya başladım. Hala okuyorum bu arada. Bitmedi. Onu okuyup kesinlikle üstüne ayrı bir bölüm gelecek ama Oblomov'u en başından beri okumaya başlamak beni çok sarstı. Çünkü Oblomov'la çok fazla benzer noktam olduğunu fark ettim. Aynı ben, aynı. Ben de dışarı çıkmıyorum. Şu an sadece evde oturuyorum. Ama artık dedim hayır dur, ben Oblomov değilim. Ve kalktım ayağa. Artık senaryomu yazmaya da devam ediyorum. Sahneleri birleştiremeyeceğim endişesi taşımıyorum artık. Yazıyorum. Elimde sıfır olmasındansa elimde kötü bir bir olmasını tercih ederim. En azından kötü biri üstünde çalışıp iyi bir bir yapabilirim. Ama sıfırı bir yapmak daha zor. Ben gerçekten kendime söz vermek istiyorum buradan. Biliyorum çok yoğun bir tempodan çıktım aslında ve ben çok zor adapte oldum bu tarz bir yaşantıya ve sürekli korkunç bir şekilde çalışmadan, emeğini sömürülmeden. O yüzden öz disiplinimi sağlamaktan da çok zorlanıyorum yani. Çünkü hayatım boyunca ya bir yetişkin olduğumdan beri çalışıyorum ve iş hayatımın çok büyük bir kısmını kaplayıp rutinimi oluşturduğu için ve her şey onun etrafında şekillendiği için şu an bu kadar boş vaktimde ne yapacağımı bilmiyorum. O yüzden artık ya hazır değilim, ben bu işi şu an bu kadar iyi yapamayacağım, edemeyeceğim demek yerine ses kusurlarıyla da olsa, belki sahneleme yeterince iyi olmasa da, karakter tahlilimi iyi yapamasam da bu podcast'i de çekiyorum, o senaryoyu da yazıyorum ya da kurgularımı da yapıyorum. Artık bunların hiçbiri umurumda değil. Ben sadece yapacağım ve bu yola adım atıp devam edeceğim. İyi oldu, kötü oldu değil. Kötü olsa bile bir gün daha iyi olur. Sonra daha iyi olur ve bir gün beni tatmin edecek bir işe ulaşmış olurum. Ama 23 yaşındayım ben şu an ve bundan 6 yıl önce kadar falan öyle bir egom vardı ki o kadar emindim ki bir şeyi yapmaya başlayınca onu mükemmel yapacağım diye. Benim şu an geçen bölümde bahsettiğim gibi düzgün bir kısa filmim bile yok. Çünkü şöyle bir sarhoşluk var. Benim çok iyi ekipmanlara ihtiyacım var. Bana Red lazım, Alexa lazım. <laughs> Onlarla çekim yapacağım. Şaka bir yana ekipmana çok tutuluyorsunuz tabii ki. İyi olsun, ışığım iyi olsun, sesim iyi olsun falan.
Ama daha minimal ekipmanlarla da bunun yapılabileceğini biliyorum artık. Aslında olayın çok ekipman olmadığını fark ettim. Ekipman kötü olsa bile iyileştirebilecek kişi yine benim. Bunun birçok yaratıcı örneği de var yani. Görüntün çok kötüyse, örnek veriyorum, aşırı kumlu bir görüntün varsa yapıştır ya. Vintage efektini yapıştır ya. Old television efekti yapıştır. Yer yani. Ya da siyah beyaz bir film <laughs> yap. Hani biraz ona hikaye uyarlayabilirsin eğer bir tık daha elindeki imkanlarla iyi bir iş çıksın istiyorsan. Mesela şu an bir mikrofonum yok. Kulaklığımın mikrofonunu tarağıma sabitledim, el seslerimi algılamasın diye ve bu çok daha iyi oldu. Hem sesler patlamıyor hem el hareketlerimi duymuyor mikrofon. O yüzden artık ben bu yola çıktım ve istediklerimi yapacağım. Sırf 6 yıl önceki ben böyle düşünüyor ve böyle egoist, şu an 23 yaşındayım da hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Tabii ki bazı yeterliliklerim var. Ama arkadaşlar, elinizde olan ya da içinizde olan, zihninizde olan şeyleri, düşünceleri, fikirleri işlemediğiniz sürece elinizde hiçbir şey yok. Her girdiğim yerde, her girdiğim başvuruda bana portfolyo soruyor. Ama yok. Neden? Aa, hayır güzel olmazsa yapmayacağım diye zırladığım için. Hayır çirkin olsa da yapsam o bir gün güzelleşecek yani. Hani bu düşünceye ikna olmak o kadar zordu ki benim için. Ama artık iknayım ve başka bir yolu yok. Yapacağım. Bu bölüm beni tatmin etmese de paylaşacağım mesela ben bu bölümü. Çünkü bir bölüm bir bölümdür ve bu benim kendi geleceğime de bir not. Belki bazı insanlara bir şey hatırlatacak ve bazı insanların aklına bir fikir oluşturacak. Paylaşacağım o yüzden. Evet, ben bazı hatalar yaptım hayatım boyunca. Ama şimdi dönüp de of ben zaten yapmadım deyip bugün de bırakmamaya çalışıyorum. Mesela bir aydır yürümeye çalışıyorum, sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. Mesela bugün yürüyüşe gidemedim. Çünkü başka işlerim vardı ve yapamadım. Aa, bugün yürüyüşe gidemedim diye yarın da yürümeyeyim o zaman demiyorum artık. Bugün yürüyememiş olabilirim. Bunu yapamamış olabilirim. Ama yarın yürürüm. Yarın da mı yürüyemedim? Tamam, o zaman perşembe günü yürürüm. Yani bir şeyi bir gün yapamadık diye, sürekliliğini istediğimiz bir şeyi bir gün yapamadık, iki gün yapamadık, üç gün yapamadık diye niye dördüncü günde yapmayı bırakıyoruz ki? Bazen olabilir, motivasyonumuz olmayabilir belki. Ya da fiziksel olarak iyi hissetmiyor olabiliriz. Bu çok normal. Sonra tekrar yapabiliriz o şeyi. Başlayabiliriz. Dördüncü günde yaparız, beşinci günde yaparız, altıncı günde yaparız. Kötü bir şey değil. Ara vermek kötü bir şey değil. 21 gün. Aa, 21 gün zincirini bozdum. İkinci günü yapmadım. <laughs> 21 gün bozuldu, ben o zaman yapmayayım mı? Hayır, öyle değil. Öyle devam etmiyorum şu an ve bunun bile etkisi var. Hiç yürümemekten daha iyi. Ben artık bu yollara adımlarımı atıyorum. Güzel şeyler olur, kötü olur. Hiç umurumda değil. Ama döndüğümde ben bunu denedim, başarısız oldum diyebileceğim bir şey olur. Ya da ben bunu denedim ve başarılı oldum.
diyebileceğim bir şey olur. Ben artık başarısızlıklarımı da, kusurlarımı da, beceremediğim ve kötü yaptığım şeyleri de kabullenmek istiyorum. Bu kadar basit. Tabii ki benim de belli sınırlarım olabilir. Her şeyi iyi yapamam. Bu çok ütopik bir şey. Her şeyi iyi yapmak zorunda da değilim. Bazı şeyler benim elimden çıkar. Çok iyi olmaz ama sonuçta benim elimden çıkmış olur. Benim elimdeymiş olur. Benim zihnimin izleri olur. Partnerim için bir hediye hazırlıyordum. Bu örneği de vermek istiyorum. Ben böyle resim falan çizmeyi çok severim ama kanvas, tabloya, işte guaj, yağlı boyalarla falan çizmeyi çok severim bir şeyler. Ve ona da öyle bir tablo hazırlamak istedim. Bizim için metaforik anlamı olan bir şey vardı aramızda ve ben onu resmetmek istedim, bir söz. Ve sonra ben malzemeleri aldım. Başladım birazcık. Yani laciverte boyadım tabloyu. Aylarca süründü o. 5-6 ay süründü kitaplığında. Çünkü neydi düşüncem biliyor musunuz? Ya ben şu an bunu çok iyi yapamayacağım. Şu an bu çok güzel olmayacak. Bu arada hani beklediğim süreçte de o konuda kendimi geliştirecek bir şey de yapmıyorum. Bekliyorum <laughs> sadece. Hani belki atıyorum resim teknikleri falan izlesem YouTube'dan kendimi geliştirecek, tamam. Ama yok, sadece bekliyorum. Bu çok anlamsız. Sadece bekleyerek bir şeyde daha iyi olmayı bekleyemem. Çok fazla 5-6 ay falan geçti. Bir gün dedim ki tamam, ben bunu yapacağım artık, nasıl olursa olsun ya dedim. Veremedim çünkü. Bir hediye olarak vermek istiyorum onu, veremedim. Dedim tamam, ben bunu kusurlarımla yapacağım. Yaptım. Tabii ki harika bir tablo olmadı hatta. Yani gerçekten bazı renkler çok kötü falan oldu, karıştırdım. Ve sonra bir tane defter sayfasına bir şeyler yazdım. Ben artık dedim kusurlarımı kabul ediyorum. Ve ona şeyi demiştim bir kere, hiç unutmuyorum. Yani mükemmel olmaya çalıştıkça daha da başarısız oluyorum demiştim. Daha da beceremiyorum bir şeyleri. O tabloyu yaptım. O yazıyı da yazdım bir şeyler. Ve ona hediye ettim ve çok beğendi. Şu an odasının duvarında asılı mesela. Ya onun için önemli olan şey resmin ne kadar kusursuz ve harika olduğu değil. Onu düşünüp onu yapmış olmam. Böyle anlar geliyor, artık kabulleniyorum ve diyorum tamam yapacağım. Ve şu an hayatımın o büyük dönüşümü içerisinde olduğumu hissediyorum. Durmuyorum. Devam ediyorum. Ve mükemmelliyetçi olmak kesinlikle ve kesinlikle çok büyük bir zehir. Çok büyük bir şanssızlık bence düşünce yapısına sahip olmak. Benim bu tarz bir insan yapan tüm sebepleri farkındayım bu arada. Ne yazık ki <laughs> yaşadığım travmalar. Şimdi bir Deniz Dülgeroğlu'na dönüşüyorum travmalarıma girip ama hayır. Yani tabii ki zibilyon tane sebep var beni bu hale dönüştüren. Ama şu an ben kimseyi sorumlu tutmuyorum bundan. Bana verilenleri, verilmeyenleri, yapılanları, yapılmayanları değil. Ben artık yetişkin bir kadınım ve kendi sorumluluğumu alabilirim. Kendimi değiştirip dönüştürebilirim ve şu an ben onu yapacağım. Evet, geçmişte kötü şeyler yaşanmış olabilir ama geçmişte kaldı o artık ve önemli olan benim için bugünüm ve geleceğim. Bu kadar basit. O yüzden sızlanmayı bırakıyoruz. O yola adım atıyoruz ve o yolda yürüyoruz. Umarım birazcık mükemmelliyetçilikle ilgili konuşabilmiş ve düşüncelerimi iyi ifade iyi ifade edebilmişimdir. Bazı şeyleri çok yanlış söylüyorum, kelimeleri falan diğer bölümlerde bence fark etmişsinizdir. Ama çok gülüyorum sonra kendime. Çünkü beynim bunu yaparken hiç fark etmiyor. Bence bu bölümde de olmuştur. Yapacak bir şey yok. Bu da benim kusurlarımdan bir tanesi ve ben bunu da kabulleniyorum ve özellikle o kısımları kesip düzeltmiyorum. Bu bölümü de dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.